Tabii gerçekten Türkiye'yi yöneten iktidar, AKP iktidarı özellikle dış politikada başarısızlığın zirvesine çıkmış durumda. Yani zaten başarısızdı ama bu son günlerdeki, son aylardaki gelişmelerle birlikte dış politikada başarısızlıkta zirve yaptılar. Yani bunun üstünde bir yere çıkmak artık mümkün değil değerli arkadaşlar. Ve bu kadar gayri ciddi, bu kadar tutarsız, bu kadar ilkesiz, bu kadar öngörüsüz bir dış politika Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin tarihinde yok. Hadi içeride biz bunu eleştiriyoruz ama Türkiye'yi dışarıda uluslararası arenada gerçekten gülünç bir duruma düşürdüler.